Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi Parti'den AK Parti'ye geçen Nebi Hatipoğlu, 31 Mart yerel seçimleri için Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak gösterildi. Eskişehir'deki seçim hazırlıkları devam ederken, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından hafta sonu ilçe belediye başkan adayları açıklandı. AK Parti Eskişehir İl Teşkilatı, aday tanıtım toplantısı için kente gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ağırladı. Erdoğan daha şehirden ayrılmadan, partinin il başkanı Süleyman Reyhan görevden alındı. Yerine ise yönetimde yer alan Tanıtım Medya Başkanı Gürhan Albayrak atandı. Atamayı yeni il başkanı Albayrak da doğruladı. Göreve getirilmesinin genel merkezin kararı olduğunu ifade eden Albayrak, bundan sonra partinin il başkanı olarak yerel seçim sürecini yürüteceğini söyledi. Kendisine yeni bir görev verilmesi nedeniyle görevden alındığını açıklayan Süleyman Reyhan ise, genel merkezimizin şahsıma tevdi ettiği yeni görev nedeniyle siyasi hayatıma farklı bir vazifede devam edeceğim, ifadelerini kullandı. Reyhan, genel merkezin vereceği yeni görevin ne olduğu konusunda ise bilgi vermedi. AK Parti'de 3 dönem il başkanlığı görevi yapan Reyhan, 31 Mart yerel seçimlerinde tüm il teşkilatı ile birlikte canla başla çalışmayı sürdüreceklerini ifade etti.